Hepinize merhaba arkadaşlar. En gereksiz, en deli, en çabuk çabuk video atan, en çok sözü veren karşınızda Mücahit. Ne haber, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben video çekeceğim dedim. Yarın gelecek inşallah. Arkadaşlar bugün 2 dakika sohbet edeceğiz. Video çekmem lazım. Videolarım kalmadı. 17 video like evet, görünler evet, ama abone ne olacak? Abone atmamışsınız. Bir de bedava şey abone bana.
Abone olun. Ben de abone olacağım sana.
Elini gösterme.
Tamam.
Bu sadece sesinizi duyabilir.
Mücahit size yemek videosu çekecek.
Niye öyle dedin ki?
Kanal ailesi. <laughs> Çünkü yemek yapmayı çok güzel.
İyi, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Onun dediğini yapacağız.
Bir sucuklu yumurta vlog gelecek.
Sucuklu yumurta. Ya bir makarna yaparız. Makarna yapacağız. Ama sen
Hı. Ne soslu makarna?
sana bir maske alalım istersen.
Maske.
Ama şöyle örtersin şurayı.
Ben mi yapacağım makarnayı?
Yok yok, ben yapacağım. Sen açarsın, belki gözükmek istiyorsan maskeyi takarsın, örtersin. Yüzünü göstermeden Bismillah diyerek dalarsın. Şu anda yüzü daha bak açık şu anda.
Tamam. Bana Osimhen maskesi alalım.
Şuraları ne olacak?
Olsun, tanınmam öyle yine.
Ama gözlerini de görecekler. Onları da birleştirince tam olur.
<clears throat> Tamam, başka bir şey alırız o zaman.
Arkadaşlar 2 dakika olmasına çok çok az kalmış. Arkadaşlar diyelim. Sus. <laughs>
2 dakikayı geçti yalnız.
Aa. 3 dakika yeter mi?
Olur.
Tamam. Bak senden izin alıyorum.
Tamam.
Çünkü rahatsız olursan kapatayım.
Rahatsız olmadım.
Arkadaşlar 5 dakikaya geliyorum.
Ben kimim ama kanalına tanıtmadın beni.
Ama yüzünü göstermem lazım. Arkadaşlar yüzünü göstermeyeceğim.
Adımı söyleme. Adımı söyleme. Kimim, ne ben senin neyin oluyorsam onu
Adı aslında şey Elif. Aslında evet. Bak o söyleme dediği halde ben niye söylüyorsun bilmiyorum.
Neyinim ben senin?
Tabii biz bunu söyleyelim. Arkadaşlar tekrar geldim. Vurdu. Dövdü. Şu anda yanımda çok sinirli. Arkadaşlar ne yapsak? Terlik mi yesek yoksa burada mı dövülsek? Kamerayı kapat diyor bana.
Arkadaşlar aslında bu bir neydi? Şakaydı. İsim sahte. Her şey sahteydi. Vurmalar sahteydi. Zaten fark etmişsinizdir böldüklerimi de. Çünkü böyle gidip geliyor ya hemen.
Aynen.
Çok belli oluyor.
Hı hı.
Herkese belli belli oluyor. Arkadaşlar inşallah 10 yaşıma gireceğim. Siz de 10 yaşıma girince hediye olarak abone ve like. Bak abone olmuyorsunuz abone. Sinirleniyorum bak. Abone olacaksınız. Ücretsiz. Ücretsiz. Ama
Abone değil mi o? Abone değildi.
abone. Abone de olur.
Abone.
Abone.
Yörükçe.
<laughs>
Abone.
Abun.
O bak. Tabii abu değil abo.
Ben ona abun diyorum.
Evet.
Abone biliyorum işte. Abone.
Biliyormuş.
Ben Kürt biliyorum. Yok ben hem Suri hem Arap hem Irak hem Türkçe hem de
Oho.
Çince.
Senin soyun da ne karışıkmış.
Bir de şey var. Neydi onun adı? Yörükçe.
Yörükçe.
Çok. Size Suriyece konuşayım mı? Konuşayım mı?
Yörükçe dışında hepsi yalan. Hadi kapat herif şunu.
Tamam. Öyle dediydim. Kestiydim. Bak şimdi öyle dedi. Arkadaşlar. Yarın video geliyor. Söz. Zaten hazırlıklarımı yaptım. Her şey tam bitmedi. Oyuncaklara kaldıracağım. Her şeyi sıfırdan kaldıracağım. Işıkları da kompleden kapatacağım. Ondan sonra açacağım.
Mücü, evi süpürme vlog yapsın.
Efendim. Hayır.
Çok izlenir.
Bir kadın kılığına girip futbol oynadım. Bir de az futbol oynadım. Bir de voleybol oynadım. Bir de kendi kendime videolar çektim. Bir de onu mu çekeceğim? Evi süpürme. Senin odanı süpürmem. Ha.
<laughs>
Ama sen de gidip orada yatarsın. Buraları temiz diye.
Hadi videolarını izlet bana.
Temizleyin diye. Arkadaşlar yarın video geliyor. Görüşürüz.